Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, ebediyete intikalinin seksen yedinci yıl dönümünde Samsun'da özlemle anıldı.
Gidiyor. Sonra gidersin ne kadar gidiyor?
Saatler sıfır dokuz sıfır beşi gösterdiğinde çalan sirenlerle tüm kentte hayat durdu. Vatandaşlar, araçlarından inerek saygı duruşuna geçti.
Türkiye Yüzyılı hedefleri doğrultusunda birlik, beraberlik ve kardeşlik içerisinde tüm gücümüzle çalışacağımıza huzurunuzda bir kez daha söz veriyoruz.
Törenin ardından Atatürk Kültür Merkezi'nde on Kasım Atatürk'ü Anma Oratoryosu sahnelendi.
Mezarımı kazın be dostlar, benden aşağıya.
Birkaç gün sonra Anadolu'ya gidiyorum.
Ben sizinle olmayacak mıyım paşam?
Tehlikeli bir yolculuk yapacağız. Belki hiç dönmemek üzere çocuk.
Olsun paşam, ben sizinle ölüme bile giderim.